Şimdi yan ağrısı diyeceğim ama her yan ağrısıyla gelen böbrek taşı olmuyor. Bunların yüzde altmışı bel ağrısı diye çıkıyor. Yan ağrısı farklı bir şey. Yani e, tam orta noktada değil, biraz daha yan noktada olan ağrı. Bu ağrıya genellikle böbrek taşı düşürürken bulantı eşlik eder. İdrarda yanma veya idrarda bir koyulaşma olabilir. E, hastalar sık sık tuvalete giderler. E, bu ağrı kolik tarzda bir ağrıdır. Yani gelir, kuvvetlenir, şiddetlenir. Belki çok ciddi bir, en ciddi ağrılardan bir tanesine dönüşür. Sonra giderek hafifler. Sonra tekrardan gelir. E, bu tarz kolik ağrı olduğu zaman bunlar böbrek taşı ağrısıdır. Yaz dönemlerinde bu iş çok artar. Mutlaka doktora gidilmesi gerekir. Ağrı iki gün sonra geçtiği zaman ya ben galiba taş düşürdüm demek doğru değildir. Bazen bu taş böbrek yolunu tıkayıp da böbreğin çalışmasını durdurduğu zaman da bu ağrı ortadan kalkabilir. Siz taşı düşürdüm zannedersiniz. Halbuki böbreğiniz elden gidiyordur. O yüzden böyle bir ağrı yaşadığınız zaman mutlaka taşın düşürdüğünde doktor kontrolüyle tespit edilmesi gerekir. Unutmayın, böyle bir ağrı varsa doktora gidin.